Ziraat Bankası'nı KİT Komisyonu'nda
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili ve Kamu İktisadi Teşebbüsü Komisyonu üyesi Atila Sertel, kamu bankalarının 2020 yılındaki hangi gazete ve televizyonlara ne kadar reklam verdiğini açıklamasının ardından Ziraat Bankası'nın 2020 yılındaki reklam harcamasını da açıkladı.
2018'de 58 milyon 162 bin TL'lik televizyonlara ilan vermişler.
Sertel'in açıklamasına göre Ziraat Bankası'nın son 3 yıllık ilan ve reklam harcaması 171 milyon 945 bin TL olurken bu paraların hepsi hükümete yakın medya kuruluşlarına gitti.
Ziraat Bankası'nı KİT Komisyonu'nda denetlemiştik. Orada Ziraat Bankası'nın hangi medya kuruluşlarına ne kadar ilan verdiğini sorduk. Tam olarak yanıt vermeseler de bize verilen yanıtta Ziraat Bankası'nın rakamlarını açıklıyorum. 2018'de 58 milyon 162 bin TL'lik televizyonlara ilan vermişler. Aynı yıl 2018 yılında 7174 lira gazetelere reklam vermişler. Toplamda 65 milyon 337 bin lira harcamışlar. 2019 yılında Ziraat Bankası 40 milyon 403 bin TL'yi televizyonlara vermiş. 13 milyon 102 bin lirayı gazetelere, toplamda 53 milyon 404 bin lira harcamış Ziraat Bankası. Yine 2020 yılında 42 milyon 2020 yılında 42 milyon 055 TL televizyonlara reklam vermişler. 11 milyon 149 bin lira gazete ve dergilere, toplamda 53 milyon 204 bin lira harcamışlar. Ziraat Bankası bir iddiası var. İzlenen televizyonlara, reytinglerine bakılarak, satış rakamlarına, gazetelerin satış rakamlarına bakılarak ilan verdiğini iddia ediyor. Bu külliyen yalan.
Ziraat Bankası'nın son 3 yıllık reklam harcamasının 171 milyon 945 bin TL olduğunu kaydetti.
Neredeyse en geride olan Bengi Türk en fazla reklamı alırken ve MHP'ye yakınlığına bilinen Türk Gün Gazetesi en fazla ilanı alırken, örneğin çok izlenen ve haber kanalı olan Habertürk, Bengi Türk'ün neredeyse 50'de bir reklamını alıyor. Yine izlenen NTV Yine Bengü Türk'ün neredeyse 15'te birini ilan olarak alabilmiş Ziraat Bankası'ndan. Ama reyting rekorları kıran Fox TV, Halk TV, KRT, Tele1, TV5 hiç reklam alamamış. Sıfır reklam. Hani reytinge göre reklam veriyordunuz? Bugün en çok izlenen kanallar onlar. Fox TV çok izleniyor. Halk TV, Tele1, KRT çok izleniyor. Ama bir kuruş reklam vermemişsiniz. Reklamları tamamen yandaş kuruluşlara, izlenmeyen televizyonlara, okunmayan gazetelere vermişsiniz. Hadi Bengü Türk'e 600.519 saniye reklam verirken Allah aşkına soruyorum. Habertürk'e nasıl siz 2260 saniye reklam veriyorsunuz?